Arkadaşlar merhaba. Londra'dan bir yolculuk videosuyla karşınızdayım. Bundan sonraki videolarımı inşallah buradan paylaşacağım. İngiltere'nin farklı lokasyonlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İngiltere'deki işleyiş, sistem hakkında bilgiler vereceğim zaman zaman. Kanalımız bir coğrafya kanalı biliyorsunuz ki. İngiltere'nin farklı coğrafyalarını bu sebeple paylaşmış olacağım. Şu anda Londra'nın Enfield diye bir ilçesi var arkadaşlar. Oradayım ben. Kısa bir böyle yol turu yapayım dedim. Burada birçok şey farklı. Öncelikli olarak bir kere tabii trafik farklı. Türkiye'nin tam tersi yönde akıyor. Arabalar sağdan direksiyonlu. Dolayısıyla bunu ilerleyen videolarda da göreceğiz. Birçok şeye alışmak burada zaman alıyor. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir ülke. Yani burası aslında Enfield kalabalık bir ilçe. Ona rağmen yanlarda ağaçları görüyorsunuz. Belki de bu ağaçlar 100-150 yıllık var diyebiliriz. Şu anda bir ana yoldan ilçe merkezi alanına doğru dönüş yapacağız. Bir arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Gördüğünüz gibi çevrede çöp olarak çok fazla bir kirlilik yok. Ancak aslında burası, bu Enfield bölgesi dışarıdan göç alan ilçelerden bir tanesi olduğu için birazcık İngiltere'nin kirli ilçelerinden. Bu arada buranın belediye başkanı da bildiğim kadarıyla Türk. Yoğun miktarda Türk nüfusu var burada. O yüzden hani en, nasıl diyeyim, bence en düzensiz yerlerden bir tanesi. Mesela şurada yanında bir tane gördüm. Bir çöp vardı bir tane. Ama onun dışında böyle hani çok fazla göremezsiniz buralarda. Genel olarak bir İngiltere'nin her yerinde bir düzen hakim. Işıklardan bahsedeyim. Mesela farklı olarak ne var? İleride birazdan göreceksiniz. Bizim ülkemizden farklı olarak <clears throat> trafik ışıkları burada çiftli. Yani önde bir kırmızı var, arkada da bir tane var. Bu daha kolay, şoförün daha kolay görmesini sağlıyor. İlk gelenler birinciden geçip ikincide durma hatasına düşebiliyorlar. Benim için de öyle olmuştu bir kere. Her ikisinde de geçiliyor. Yani bir yeşil yanıyor, arkadaki kırmızı yansa bile ondan devam ediyorsunuz. Şurada sol tarafta dükkanlar var. Bunlar işte normal marketler var. Yemekçi var orada. Bu şekilde. Şurada bir Afrikalıların yerleri var. İleriye doğru. Genelde marketleri bizim Türkler işletiyor burada.
Marketler, kebap restoranları bizim Türklerin elinde o sektör. Şöyle sola doğru dönmem gerekiyor. Evet. Şimdi burası da <clears throat> şeye döndük artık. Yoldan Enfield ilçesine doğru döndük. İçeriye doğru giriyoruz. Burada bakın bunlar zebra crossing olarak adlandırılıyor. İşte köpeğini gezdiren <laughs> insanlar var. Yayaların güvenliği burada çok önemli. Çocukların özellikle. İşte hız limitörleri var. Yani bir yaya yola girmek istediğinde öncelik onun. Yani bizim Türkiye'de biliyorsunuz arabalar öncelikli. Hani insanlar kendini korumaya çalışıyor. Yani burada öyle bir şey yok. Bakın şurada bir roundabout. Yani bir döner kavşak. Döner kavşaklar bizim ülkemizden biraz farklı olarak burada küçük küçük böyle yere boyayla ya da çok hafif böyle bir kavisle oluşturulmuş. Şu biraz önce geçtiğimiz sarı çarpılı çizgiler de crossing diye adlandırılıyor. Yani onların üzerinde duramıyorsunuz. Oraları bir geçiş noktaları olarak biliyorum. Ve her yerde kameralar var. Yani bir hata yaptığınız zaman genellikle 2 hafta sonra falan cezası geliyor zaten. Şu İngiltere'nin meşhur kırmızı otobüslerinden geçti birazdan ileride gördünüz. Buralarda bakın şu ileride solda Karadeniz Market var gördüğünüz gibi. Karadeniz Pide var. Arif diye bir arkadaşın dükkanı. Trabzonlular. Burada böyle Türk restoranları çok fazla. Hatta Haringey diye bir bölge var burada. Orası yani tamamen İstanbul gibi diyebilirim. Yani kahvehaneler, kebapçılar, ne bileyim aklınıza gelen birçok şey İstanbul'u aratmayacak şekilde var. Artık akşam vakti olduğu için burada şu anda saat 18.56. Türkiye'den 2 saat gerideyiz. İnsanlar işten dönmüşler. Gördüğünüz gibi sağlı sollu arabalar çekilmiş. Ama yol dar olsa da insanlar şey kavgası yaşamıyor. Yani biri geçiyor, diğerini bekliyor. Yani insanlar birbirine saygı gösteriyorlar. Evler burada, bakın yan tarafta evleri görüyorsunuz. Evler eski. Bunun da sebebi savaş çok yaşanmadığı için bu ülkede evler yıkılmamış. Biraz da özellikle eski tutmalarının sebebi burada ev fiyatları, ev kiraları pahalı. O sebeple <clears throat> evler bu şekilde eski tutuluyor. Yani değerli olması için birazcık.
Ve tabi İngiltere deyince yağmur. Gördüğünüz gibi yağmurlu bir hava. Aslında ikindi vakti şu anda ama hava biraz kapalı. Bu kapalı hava insana birazcık şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Karamsarlık veriyor ilk başta ama sonradan alıştıktan sonra bir sene iki sene sonra buna alışıyorsunuz. Normal gelmeye başlıyor. Önümüzde manevra yapan biri var. Ona yol verdi bize. Şöyle geçtik. Evet arkadaşlar, burası Enfield dedik. Ben böyle zaman zaman videolar atacağım. Ders videolarına bir süre ara vermek zorundayım. Ama yolculuk videoları, böyle İngiltere'nin farklı lokasyonlarını sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum memleketimize. Yeni başlayan ders yılında da bütün öğrencilerime başarılar diliyorum. Ben fiilen izinliyim. Yani derslere giremeyeceğim. O yüzden hepinize buradan başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgilerle kalın.